Merhaba arkadaşlar. Artık Cemal Demir kanalına video gelmeyecek. Artık ben yeni bir hesap açtım. Güney Aldemir yazınca çıkıyor. Çünkü benim telefonum kırıldı ve o babamın hesabıydı. Ben kendime yeni bir hesap açmak istedim ve kendime yeni bir hesap açtım. İsmi Güney Aldemir. Zaten normalde ismi Güney Aldemir. Babamın ismi de Cemal değil yani, babam küçüklüğünde eski bir tane hesap açmış. İşte artık Cemal Demir'in kanalına videolar gelirse çok nadiren gelecek. Ayda bir kere falan. Ama Güney Aldemir kanalına her iki günde bir kere video atıyorum, görebilirsiniz. Bu videoyu nasıl atıyorum? Babamdan bilgisayarını aldım da ben genellikle telefondan çekmeyi bildiğim için telefondan çekeceğim. Yani artık Güney Aldemir kanalına videolar gelecek. Oraya da abone olursanız sevinirim. Güle güle.